Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Counter Blox'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bir haftadır falan oynamıyorum bu oyunu. Isınmaya de girmedim. Ne yapacağız? Hemen bakalım. Deagle'ımı çektim. Bir round geç girdim. O yüzden adamlar da adamlar silah üstünlüğünden beni öldürebilir ama hiç dert etmeyin. Hepsini sonra teker teker geberteceğiz. Şurada adam yok. Hemen böyle gidelim. Prolaştırdık oğlum biz. Prolaş. Oha. Bıçağı niye bu kadar hızlı sallıyor lan? Neyse. Üste doğru çıkalım arkadaşlar. <clears throat> Burada kesin adam vardır diyecektim. Uy. Adamları geberttik. Ay Tommy Gun ya. Ha yok, bi bizon mu? Ulan bu Tommy Gun. Oğlum kim size bunu bizon diye yutturdu lan? Oğlum bizon diye bu bildiğin Tommy Gun oğlum. Easy. Arkadaşlar başladık mı başlarız biz. Başladık mı başlarız oğlum. Pro'yuz tabi arkadaşlar. Yani gelişme var, gelişme var. Bakın şimdi nasıl oynuyor Mehmet. Avugu da aldım skinli adamdan aşırdım. İşte böyle. Avuglu şeyimize gidelim. Ben bıçak istiyorum ya. Bıçak çıkartmak acayip zor arkadaşlar. Belki bugün paramız yeterse bir kutu açılımı da yaparım. Tekli kutu açılımı. İnşallah güzel silah çıkar açabilirsek. Umarız. Bakalım üste doğru şöyle. Ee, tata bakalım. Kimse yok, kimse yok. Geçelim şöyle. Geçelim. Bunda ya şey var mı e, rekabetçi? Bilmiyorum, ben hiç bakmadım. Burada bir adam olması lazım. Adamcağız. Nerede lan bu? Avugumdan kaçabileceğini mi sandın? Aa, avugumdan kaçtı. Avugumdan kaçtı. Artı Scout, Scout'la beni öldürmüş. Scout ben sevmiyorum arkadaşlar ya. Sniper işime gelmiyor ya. Sniper sevmiyorum. Geçelim şöyle bir e, ne alalım biliyor musun? Ne alalım, ne alalım, ne alalım. Scout böyle tipi değil. Neyse. E, A K adam. Ay A K'ci Mehmet'iz oğlum biz. Glock'cu A K'ci Mehmet. Bakın şimdi. Bakın. Nasıl A K oynanır nokta com nokta tr. Bu arada bıçak sallamasını çok fazla yapmışlar. Ya gereksiz hızlı şu an bıçak sallama. Şöyle üstlere doğru gidelim arkadaşlar diyor. Easy. Buradan sanki bomba atıldı. Flash atmışlar. Bizim adamcıklar. Bakın H S nasıl atılır nokta. Uy, easy. H S nasıl atılır nokta com nokta. Ay easy.
Ah be, çok iyi gidiyorduk arkadaşlar ya. Acayip iyi gidiyorduk da öldük. Bakalım kaç killimiz var. Ee, hoppala, takım iki altı killim var oğlum. Takımı taşıyorum ya. Of, burayım arkadaşlar ya. Yapacak bir şey yok. Bakın M V I M V P M V P M V I P ne? M V P olduk. M V P easy. M V P nasıl alınır nokta com nokta tr nokta org. Allah, ne aldım? S G aldım ya. Of ya, ben yanlışlıkla aldım. Geri gidecektim arkadaşlar. Şeye tıklayacaktım, neydi? S M G'lere S M G alayım dedim. Bu el ama alamadık. Bu silahla oynayacağız. Bakın çok da paramız varmış ya. Zengin olduk arkadaşlar. Böyle taramalı, aynen. Tamam. Ben one tap atacağım bakın. Nasıl adam öldürülür? Ben burayı çok şey yapmayacağım. Şu yandan gideceğim. Allah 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 ta. Allah Allah Allah, aynen aynen. Şimdi bakın. Şuradan bir adam bizi, adamları pataklıyor herhalde. O yüzden arkalamaya gidiyoruz arkadaşlar. Allah, arkamda biri var. Beni arkalayacaksınız ha. Beni arkalamak için kırk fırın ekmek yemeniz lazım oğlum siz. kırk fırın ekmek. kırk fırın ekmekçi Mehmet. Burada galiba. Son adam burada olması lazım. Duyduğum şeyle, seslere göre. Tam olarak burada. Siz kimsiniz lan oğlum? Who are you man? Who are you? on bir kill. on bir kill Mehmet. Bakayım silah var mı bunda ya? Skinli makinli. Skin fakiriz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. on bir kill'li Mehmet gidiyor. Biz ha, biz yeniyormuşuz. Tamam, on bir kill'li Mehmet. Tamam. Bomba alamadım ya, unuttum. Neyse gidelim şöyle hemen rush atalım tekrar arkadaşlar. Şurada yine bir adam olacaktır. Ya şu tarafta. Ha, aynen bu, bu tarafta. O yüzden ben yine buradan gideceğim. Ve adamların kafasına kafasına oturtacağım. Bakın burada A W P'si var galiba. Veya scout. Allah. Ah be, öldük ya. Öldük ya. Çok da iyi gidiyorduk. on bire kaç? on bire üç. Arkadaşlar maçımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz ve adamların kafasına oturtmaya gidiyoruz. Şurada tekrar adam olacak. O yüzden tedbiri elden bırakmamak lazım. Bakın şu tarafta tekrar adam olacak. Ben eminim. O yüzden bu taraftan gidiyorum. Dedim dedim. Headshot easy. Easy arkadaşlar yani. Bunlar artık çerez ya. Çerez bak bak. Bekleyin gidiyoruz. Headshot'ımızı attık adamın kafacığına. Allahu Ekber, ödüm patladı. Arkadaşlar silahlarımızı çekmeye başlayalım. A K'mizi alalım.
Hemen nereden gidelim? Buradan gidelim abicim. Hemen hemen buradan gidelim. Bombaya gerek yok. Bombacı mülayim Mehmet. Ya benim gerçek ya göbek adım bomba, o kadar yani, öyle diyeyim arkadaşlar. Hemen buradan gidip adamları arkalayacağız. Allahu Ekber, onlar bizi gebertmesin. Ben onları arkalamada. Ya ben bıktım ya. Headshot yemekten bıktım ya. üç lira headshot diyorum ya.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Arkadaşlar silahımızı aldık. A K'den şaşmayacağız. Bunu öğrendim. Ama doğru yerden gideceğiz yani. Adamlar akıllandı artık. Benim taktikleri çözdüler. Yeni taktikler yapmaya başlamamız lazım. Bu arada ben bunu çok şey söylesem de bu, bu, bu herhalde yeni arkadaşlar. Hiç oynamadım yani bunda. Hiç oynadığımı falan hatırlamıyorum. Bakın şimdi buradan bomba attılar. Şöyle bir yapalım. Lan decoy muydu bu? E yok değilmiş bu. Sismiş. Sisin arasına hemen şöyle bir peekleyelim şurayı. Bizim adam ne yapıyor? Önüme geçti. Oo, oo, oo. Sis arkası sis. Sis arkası E S. Sis arkası E S iyiyiz ya. Ya sis arkası E S artık benim için bir şey. Şu gerçek adam mı lan? Değil. Tamam. Ben şüphelendim, belki A F K M A F K eğiliyordur dedim. Yok değilmiş. Şöyle bir gidelim. Bu ne biçim ölüş ya? Bu ne biçim ölüş ya? Plant plant ne? Ben mi plant diyorum? Yo. Kim plant diyor? Kimde oğlum bomba kimde? Oğlum bombayı getirin lan. A F K mı acaba yine? Allah değilmiş. Aa yo öyle galiba. Nerede bu adam? A F K'ymış herhalde. O yüzden tekrar kazanıyoruz. Evet işte böyle ya. İşte böyle arkadaşlar. Hemen bakalım silah, silah ne alalım biliyor musun? Bu sefer biraz böyle A W P mi oynasak demiyorum yani. Diyorum yani. A W P oynayalım. A W P'yi çok yavaş çekiyor bence C S'ye falan göre. Bak şimdi A W P player nasıl olur? Allah ne oluyor oğlum ben... Oo, kafamı şey yaptılar. Ee, manyaktılar. Aha şurada adam. Şurada adam var. Uy kafasını sıyırdı. Kafasını. Oo easy. A W P player. Professional A W P player abicim. Professional. Şu Deagle'ı da ele al ya. Deagle A W P abicim bizim. Şeyimiz ya, hayat. Benim felsefem Deagle A W P arkadaşlar yani. Hayat felsefem Deagle A W P. Hemen gidelim buradan. Şuraya gideceğim A W P ile. Bu adamlar şimdi bıçakla gitmiyor oğlum, ben proyum. Ben hızlı giderim.
Uy. Bir. İki. Yok, ölmedi mi o? İki olmadı, bir dakika. Onu benim öldürmem lazım. O adamı. A W P yiyip öyle ölmemezlik yapamazsın kardeşim. A W P yediysen öleceksin bu oyunda. Bu oyunun kuralı bu abicim. A W P yiyen ölüyor. Mehmet'e dalaşan ölüyor. Mehmet'in yanından geçen ölü. Hayır ya, kaç vurdum? Kaç vurdum ben? <gasps> doksan üç vurmuşum ya. Kaç kilimiz var? Oo abi pro ya. on altı kill arkadaşlar. En çok kill'i biz almışız. Ee, yok. İlk kill'i biz almışız. on beş saniye içinde. O, ya on beş saniye içinde değil. on beş, ilk on beş saniye içinde. Heh, tamam. Söyleyebildim Allah'a şükür. Hemen gidelim, aynı yer, aynı taktik. Glock A W P ama bu sefer. Bu sefer Glock A W P. Sen A W P'me karşı mı çıktın? Göremedim de ikidir aynı hatayı yapıyorsun yani. Mehmet'in A W P'sine karşı gelinmez. Uy, quick scope'çu Mehmet. Hayır ya, iki kişilermiş ya. Ben üç kişiler sandım ya. Arkadaşlar yanlış yaptık. Daldık ama bu da maçı kaybedeceğimiz anlamına geliyor olabilir. Oha, göz göze geldiler ya. Hadi. Önündesin ulan, önünde. İkiniz de birbirinizin önündesiniz. Aynen aynen, gelin gelin öyle. O ikili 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 ikili. O helal olsun sana. Helal olsun. Diyor ki most elimination'ı yine ben almışım. Bu el bilmiyorum acemi şansı mıydı yoksa proluk muydu anlamadım gitti ya. <laughs> Şimdi hemen bakalım. Evet, alabiliyoruz. Şimdi hangi kasayı alalım? Bakın şimdi. Alayım mı? En kötü bunlar gelecek çünkü, o yüzden. Aldım lan. Aldım lan, bıçak çıkıyormuş. Ya Glock geldi ya. Neyse, sıkıntı değil arkadaşlar. Sıkıntı değil. O zaman bu çatışmamızın arkadaşlar burada sonuna gelelim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.